Bunlar çay falan içtik şimdi. Haydi gideceğiz ya, sen bugün bu gece burada kalacaksın.
Bu gece burada uyuyayım ben.
Hı.
Çocukları okula sen gönder.
Hı.
Ben burada keyif çatayım, tamam.
Tamam, bir şey olmaz ya. Yani bütün gece, bütün gün burada olduk. Hem de ben Neslihan dedim, gece de burada kalacağım. Tamam.
Herkese selamünaleyküm. Bugünkü yepyeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hamdolsun bizler de iyiyiz. Dün akşam Akbar abiler buradaydı. Yukarıda Rabia yenge yemek yapmıştı. Hep beraber yemek yemiştik.
Herkese selamun aleyküm.
O yüzden Rabia yengeye dediler ki zaten yalnız oluyorsun, gel. Bugün bizde kal. O da gitti zaten, bugün pazar günü biliyorsunuz. Hepinize hayırlı pazarlar bu arada. Pazar günü olduğu için çocuklar okula gitmeyeceği için o da gitti onlarla beraber. Az önce de Akbar abi aradı. Dedi ki siz de gelin, öğlen yemeğini burada yiyin. Biz de tamam o zaman biz geliyoruz dedik.
Bugün biliyorsun pazar günü.
<clears throat> Bahsettim zaten pazar günü olduğundan. Biz de tamam dedik. Öyle yani evdeki işleri hallettim. Hazırlandık, şimdi gidiyoruz. Zaten çok uzakta değil biliyorsunuz Akbar abinin evi. Çok yakında. Kapı da bayağı bir tozlanmış. Bunu yıkamak lazım. Ağacı orayı hiç Fatma. Hadi o zaman gidelim bakalım ne yapıyorlar. Aslında sabah kahvaltısını da sormuştu bizi arayıp. Dedi ki sabah kahvaltısını yaptınız mı? Gelin beraber yapalım. Biz de dedik ki biz yaptık. Ondan sonra dedik öğlene gelin o zaman. Biz de tamam dedik madem. Ya? Firoze ile Fatma yine aralarında bir şeyler konuşuyorlar. <clears throat> Boğazlarım ağrıyorsa sesim de çok değişik geliyor gerçekten. Acayip geliyor, konuşmak bile istemiyorum sesimden dolayı.
Biz buraya geldik. Hemen bunlar yani paratha alıyoruz. Sıcak sıcak. Yani içinde patates var. Ondan sonra şimdi bunu yiyeceğiz. Merhaba Neslihan.
Merhaba.
O zaman yiyelim ya.
Evet, şu anda bizler yemek yiyoruz burada. Sıcak sıcak bize böyle patatesli prata yani gözleme şeklinde yapıp bize veriyorlar. İlk önce biz yiyormuşuz. Aslında ben dedim yardımcı olayım diye ama olsun siz yiyin dedi. Bizler yapıyoruz dediler bana. Orada da mutfakta üçü de böyle yapıyor prata. Zaten Rabia yengenin burada uyuduğunu size bahsetmiştim. Biraz geç kahvaltı yapıyorlar aslında. Bizim öğlen yemeğimiz oldu bu.
Saat kaç? 3.30 galiba. 3.30'da kahvaltı.
3:15. 3 çeyrek.
3.15. Evet.
Evet, şimdi böyle bir şey oldu. Neslihan yemek falan yedi. Ondan sonra tansiyon düştü.
ਮੇਰਾ ਨੀ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਗੱਲ।
Şu anda oturuyorum böyle.
ਉਹਦਾ ਮੂਡ ਨਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਵੀਰਾ।
Ya bilmiyorum ne oluyorum.
ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਮੂਡ ਨਹੀਂ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ।
Yemek yediğinden sonra tansiyon düşüyor.
mood ਕੀ ਪਤਾ, Mood ਕੋ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ।
Ablalar da geldim burada.
ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਬੁਰਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ।
ਕੌਣ? ਨਹੀਂ, ਬਸ ਨਹੀਂ ਕਿਸ ਟਾਈਮ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ।
Evet, şu anda Muhammed Emre burada uyudu. Bu arada ben az önce hiç iyi değildim gerçekten. Yani bilmiyorum tansiyonum mu olmuştu neydi. O yüzden böyle susup susup oturdum birkaç saat böyle. Hatta herkes dedi ki Neslihan iyi misin, neyin var falan. Ben de dedim ki iyiyim, şu anda hiç konuşmak istemiyorum yani. Hani böyle sessizce sadece oturmak istiyordum. Şimdi de Muhammed Emre uyuttum. O sırada da Rahmet ablayla eşi geldi. Çünkü size göstermiştim zaten çocuğu gidip. Asad abi ve Ayşe'nin çocuğu olmuştu. Ona sünnet ettirdiler. O yüzden tatlı almışlar hepimize böyle yarım kiloluk. Onlar geldiler tatlılar vermek için. Bir de Sakine yenge dedi ki şimdi yemek yersiniz ondan sonra gidersiniz, yemek falan yapacaklarmış. Ben de tamam dedim madem. Öyle yani bugün burada yemek yiyeceğiz. Aslında ben evde hamur yoğurup gelmiştim ama yapacak bir şey yok. Burada kısmetimiz varmış bugün. Hem öğlen hem de akşam yemeği olarak.
Evet, çocuklar şu anda burada oynuyorlar. TikTok falan böyle çekiyorlar. Arpa burada. Çocuklar da elinde. Böyle çiziyorum bir şeyler. Ondan sonra Ariç Fatma ve Firoza burada oturuyorlar. Hello. Sidiyo. Öyle. Bugün yani böyle geçecek yani pazar. Pazar günü. Evet, bu arada burada bilmiyorum kim geldim. Yani bu Range Rover yani çok büyük bir marka. Yani çok güzel bir araba. Görüyorsunuz. Bu arada böyle bir şey var. Yani sütçü geldim. Biz bütün gün burada oturdum abi de evde. Şimdi bizi o aradım. Yani siz neredesiniz? Yani ben düşündüm yani siz burada olabilirsiniz. Bugün pazar. Hem de ondan sonra ben o diyorum siz buradaysın, ben geleceğim şimdi. Ben dedim ben geldim zaten, sen gel. Şimdi gelecek, süt verecek.
Evet, bu arada ben az önce geldim. Neslihan çocuklarda o şey yaptım. Yani bu üniformalar burada yani makinenin içinde koydum. Yani şu anda yıkadım. Ondan sonra bugün ben bunu değiştirdim. Böyle taktım. Neyse sabah bu da yıkadım. Sabah biz orada gideceğiz. Nerede? Hastanede. Neslihan'da diş temiz olacak. Orada da gideceğiz. Bu arada ben süt alayım. Evet, sütçü geldik. Diyorum dışarı gelin. Ben de geldim. Evet. Böyle açık süt oluyoruz. Haydi abi sana kolay gelsin. Kolay gelsin. Diyorum tamam. Yani bunu bilmiyorum ya. Öyle yani bu biraz şakacı, öyle biz şakalaşıyoruz. Süt aldım. Şu anda ben bunu dolaba koyacağım. Bu arada <clears throat> patates aldım. Biz düşündük yani bugün o şey yapacak. Yani yengeler yaptım. Onlar da düşündüğü gibi biz de düşündüm ama onlar yaptım. O zaman biz oraya gittik. Bütün gün orada olduk.
Merhaba.
Merhaba.
Evet, bizler biliyorsunuz.
Ne günaydın.
Günaydın mı? İyi geceler de.
Günaydın.
<clears throat> Günaydın değil, iyi geceler de. Evet, bizler yemek yiyeceğiz. Şu anda ekmek yapıyorlar. Patatesli tavuk etli yemek yaptılar. Çok da lezzetli oldu gerçekten de. Gulam Muhammed bir de Sakine yengenin çocuğu. Alo Ariç Fatma. Ariç Fatma. Buradaki haberler bu şekilde oluyor.
Bu ev oğlum oldu. Kimse silahla vurdu.
Kimin?
Mevlana tarafından.
Ay Allah. Bu çok güzel bir hocaydı değil mi? Din hocası.
İdar
Ariç. Din hocası oğlu ölmüş. Çok üzüldüm gerçekten. Biz tanıyorduk onu. Ya.
सिर्फ आलू खाना है साथ, ठीक है।
Ta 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 tam. Valla ben 2 kere oldu yemek aldım. Rana yemeğini bitirdi.
चल साथ
Çok güzel olmuş. Rabi yengenin eseri yemek.
खाली आलू खिलाना ये देख।
Çok güzel yaptı yemeği. Ellerine sağlık. Ariç Fatma da yedi yemeğini. Firoze de yedi. Biz hala yiyoruz. Çok da lezzetli olmuş. Ellerine sağlık. Rabbim evlerine bereket versin inşallah.
Evet, bunlar çay falan içtik şimdi. Haydi gideceğiz ya, sen bugün bu gece burada kalacaksın.
Bu gece burada uyuyayım ben.
Hı.
Çocukları okula sen gönder.
Hı.
Ben burada keyif çatayım, tamam.
Tamam, bir şey olmaz ya.
Yani bütün gece, bütün gün burada oldum. Hem de ben Neslihan dedim, gece de burada kalacağım.
ਨਾਲ ਉਰਦੂ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ ਨਾ Punjabi ਬੋਲਦੇ ਪਏ।
Tamam.
Ha?
ਨਾਲ ਉਰਦੂ ਹੀ ਬੋਲ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ।
Ya?
Hı. Yenge diyorum bize de söyle.
ਜਿੰਨਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਤੁਰਕਿਸ਼ board ਹੈ ਨਾ, ਹੁਣ Urdu ਹੀ ਦੱਸਿਆ ਕਰੋ। ਜਿੰਨਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਖਦੇ ਨਾ ਵੀਡੀਓ, ਉਹਨਾਂ ਤੁਰਕਿਸ਼ ਤੁਸੀਂ ਬੋਲਣਾ ਕੀ ਸਮਝ ਆਏਗੀ?
Hmm.
ਨਾਲ ਨਾਲ
ਕੋਈ ਵੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ ਨੇ।
Söyle.
ਉਰਦੂ ਬੋਲਣ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਤਰਜਮਾ ਬੋਲਿਆ ਕਰ ਉਹਨਾਂ ਉਰਦੂ ਦਾ।
ਕੋਈ ਵੇਖਦੇ ਨਹੀਂ ਪਏ ਨੇ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ।
Koy नहीं भेजना।
Turkish ਲੋਕ ਨੇ।
ਸਮਝ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੋਲ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਨਾ ਆਉਂਦੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਵਿੱਚ ਵੇਖਦੇ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੁਰਕਿਸ਼ ਦੀ।
Hmm. Doğru.
Çel ta.
Hmm.
ਨਹੀਂ ਵੀ ਸਮਝਾਣਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਆਹ ਚੀਜ਼ ਬੋਲੀ ਹੈ।
Söyle şimdi.
Ne?
Ne yapacağım şimdi?
Eve gidiyoruz.
Gideceğim. Şimdi sen ne dedim?
ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਈ
Şaka yapıyorum.
Hmm.
ਕਿਸੇ ਵੇਖਾਂਗੇ ਅੱਗਾ ਪਤਾ ਕਰਦਾ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਕੀ ਕਰਦਾ ਪਿਆ।
Evet, bir şeyler
ਕਹਿੰਦੀ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਸੋਇਆ ਤੂੰ, ਮੈਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਵੇਰੇ ਸਕੂਲ ਘੱਲ ਦੇਵਾਂਗੀ।
ਸੋਇਆ ਆਹ ਮੈਂ ਸੋਇਆ ਨਹੀਂ।
ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨਾ, ਤੂੰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਘੱਲ, ਸਵੇਰੇ ਮੈਂ ਆ ਜਾਵਾਂਗੀ।
ਸਹੀ ਹੈ। ਰਹਿ ਲੈ।
O zaman kal. Gidelim.
ਅੱਛਾ, ਨੀਂਦ ਆਈ ਗਈ।
Evet, şu anda evimize gidiyoruz. Bayağı bir yorulduk. Uykumuz geldi. Sabah çocuklar okula da gidecekler. Rabia yengenin birazcık tansiyonu oynadı. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.
Bye.
Evet. Evimiz bize hoş geldi. Biz kendi kendine böyle kendi kendine diyecek. Çünkü evde kimse yok.
Evet, yani evimi özledim gerçekten. Orası o kadar kalabalıktı ki çocuklar, büyükler. Böyle çok kalabalıktı, aşırı fazla.
Hmm.
<clears throat> Bir de tatlı da yedik bu arada şu anda.
Ha, tatlı söylemedim.
Söyledim galiba.
Göstermedim. Yok ya, öyle bir şey olur mu? Muhammed Emre sen yedin mi? Bu arada biz dört ailece dört tane böyle kutu. Yani onlar da yani biz yedik ya.
Şey vardı, Kemal Paşa tatlısı gibi vardı iki tane, bir de pişmaniye vardı.
Tamam, kapat kapat kapat, bu halde şimdi.
Bu kadar tatlı yeter, çok fazla yemeyelim.
Ben Yani onlarda bir şey vardım ama çocuklar bir sıkıntı.
Çocuklarını sünnet ettirmişlerdi.
Çocuklar da sünnet ettim. Yani burada bir hafta kadar oluyor. Üç gün onlar da sünnet yapıyorum. Bence orada da olabilir.
Yani isteyen yapıyor tabii, isteyen geç de yapıyor.
Hmm.
İsteyen geç de yapıyor.
Yok, burada herkes de böyle yapıyoruz.
Normalde çocuk 40 günlük olmadan önce yapılması lazım.
Hı.
Ama ondan sonra da yapanlar var. Biz mesela Muhammed Emre'yi çabuk sünnet ettirmiştik ve çabuk iyileşmişti. Herkesin kendi tercihi diyelim. Bu videomuzu da burada kapatalım lütfen. Ben çok yoruldum.
Hı.
Umarım bugünkü videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. İnşallah bizleri her zaman böyle izleyin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.